Çok sıkıldım Pondi. Ne oynasak? Buldum. Evcilik?
Mm-mm.
Tamam. Peki saklambaça ne dersin?
Mm-mm.
Ama Pondi, bendeki bütün oyun fikirleri bitti. Biraz da sen düşün lütfen. Efendim? Arkadaşlar, Pondi'nin sıkıntımızı geçirecek çok iyi bir fikri var. Hikaye okumak. Pondi ve ben hikayelere bayılırız. Hikayelerde bir sürü birbirinden eğlenceli, güzel karakterler var. Haydi siz de bize katılın. Arkadaşlar, hikayemize başlamadan önce Pondi ve benim çok sevdiğimiz bir tekerlemeyi sizlerle paylaşmak istiyoruz. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum, başlasın masal saati. Portakalı soydum, başucuma koydum. Ben bir masal uydurdum, başlasın masal saati. Tik tak, tiki tiki tak, tik tak, tiki tiki tak, tik tak, tiki tiki tak, başlasın masal saati. Nokta, üç kedi, bir canavar.
Mhm, mhm.
Ben de. Ah, merhaba arkadaşlar. Biz de Pondi ile birlikte hikaye kitabı seçmeye çalışıyorduk. Ne okuyacağımızı daha tam olarak karar veremedik.
Mhm, mhm.
Efendim? Şu mu? Küçük olan mı?
Hı hı.
Nokta. Okumak için Pondi Nokta Hikaye kitabını seçti. Pondi, biliyor musun? Ben bunu daha önce okumuştum. İstersen sana ve bizi izleyenlere anlatabilirim.
Hmm.
Haydi başlayalım. Aa, bir dakika, açılmıyor. Bana yardım eder misin? Yok, açılmıyor. Aa, şimdi aklıma geldi. Bu kitap kilitli. Anahtarını bulup kilidini açmalıyız. Anahtarı mı? Ee, buralarda bir yerlerde olmalı. İşte burada. Pondi, bu anahtarlarla bir oyun bile oynayabiliriz. Ben şimdi bu anahtarlardan birini seçeceğim.
Hmm.
Sonra kitabın üzerindeki deliğe koyup Trik diyeceğim. Sen de trak diyeceksin. Ama sakın unutma, ben nasıl trik dersem sen de o şekilde trak diyeceksin. Mesela ben yüksek sesle trik dersem sen de yüksek sesle trak diyeceksin. Ben kısık sesle trik dersem sen de kısık sesle trak diyeceksin. Anlaştık mı?
Hı hı.
İsterseniz siz de bize katılabilirsiniz. Başlıyorum. Kırmızıyla başlayayım. Trik.
Trak.
<laughs> O, o sanırım yanlış anahtarı seçtim. Bir tane sen seçer misin? Hı, turuncu mu? Tamam. Dinliyorum. Trik.
Trak.
<laughs> Ee, yine açılmadı. Sanırım yanlış anahtar. Bir tane daha seç lütfen. Yeşil. Tamam. Trik.
Trak.
<laughs> Harika, açıldı. İşte başardık. Şimdi masalımıza başlayabiliriz. Bir varmış, bir yokmuş. Çok eski zamanlarda Vashti adında gözleri kömür, elma yanaklı, nohut burunlu bir çocuk yaşarmış. Vashti'nin evi okula çok yakınmış. Bir gün resim dersinde öğretmeni tik tak tik tak saatine bak, toplanma saati geldi haydi kalk diyerek resim saatinin bittiğini söylemiş. Ama bizim Vashti sandalyesine yapışmış gibi oturuyormuş. Önündeki resim kağıdı da bomboşmuş. Öğretmeni yanına gelmiş, eğilmiş, bakmış kağıdına. Wow! Burada kutup ayıları görüyorum. Kar fırtınasına yakalanmış gibi bir sağa bir sola savruluyorlar demiş. Vashti, ha ha, çok komik ama ben resim yapamıyorum ki demiş. Öğretmeni gülümseyerek şöyle demiş Vashti'ye. Bu boş kağıdın ortasına bir tane nokta yap. Bakalım bu nokta seni nereye götürecek?
Vashti almış boya kalemini, öfkeyle boş kağıdın tam ortasına bir nokta yapmış. İşte demiş öğretmenine. Öğretmeni Vashti'nin kağıdını almış, dikkatlice bakarak hmm, şimdi de bunu imzala lütfen demiş. Vashti düşünmüş. Resim yapamam ama imza atabilirim deyip kağıdın altına kendi ismini yazmış. Günler birbirini kovalamış ve resim dersi günü yine gelmiş. Vashti sınıfın kapısını açmış, içeriye girmiş. Bir de ne görsün? Öğretmen masasının arkasındaki duvarda bir resim asılıymış. Resmi iyice yaklaşmış. Bu Vashti'nin çizdiği nokta resmiymiş. Onun noktası. Kenarları yıldızlı bir çerçevenin içine alınmış. Vashti resime doğru daha da yaklaşıp iyice bakmaya başlamış. Hmm, bundan daha güzel bir nokta yapabilirim demiş kendi kendine. Okul bitti. Eve gitme vakti geldiğinde Vashti heyecanla eve doğru yürümeye, hatta koşmaya başlamış. Vashti eve gider gitmez hiç kullanmadığı sulu boyalarını almış ve başlamış çalışmaya. Vashti boyamış. Bir sarı nokta, bir yeşil nokta, bir kırmızı nokta, bir mavi nokta. Vashti noktaları çizip boyamaya şarkı söyleyerek devam etmiş. Bir sarı, bir yeşil nokta, bir kırmızı, bir mavi nokta. Vashti bu kez bütün renkleri karıştırarak başlamış rengarenk noktalar yapmaya. Sonra bakmış bu noktalara dikkatlice. Hmm, küçüklerini yapabilirsem büyüklerini de yapabilirim demiş. Ve almış eline daha büyük ve daha kalın fırçayı başlamış daha büyük noktalar yapmaya.
Vashti bir durup kağıdına bakmış. Kağıdında bir sürü rengarenk, büyüklü küçüklü noktası olmuş. Başlamış bu noktalarla oynamaya. Gel bakalım nokta. Önce sağa, sonra sola. Şimdi yukarı, şimdi de aşağıya. Vashti bu noktaları çok sevmiş. Günler günler geçmiş. Okulda bir resim sergisi düzenlenmiş. Vashti'nin çizip boyadığı bütün noktalar sergi salonunun duvarına asılıp sergilenmiş. Bu sergide gezen çocuk Vashti'nin çizdiği resimlere bakarak Vashti'nin yanına gitmiş. Vashti'ye, sen çok güzel resim yapıyorsun, çok iyi bir ressamsın, keşke ben de senin gibi resim yapabilsem demiş. Vashti, tabii ki yapabilirsin demiş. Çocuk, ben mi? Ben cetvelle bile düz çizgi çizemem demiş. Vashti gülümseyerek boş bir kağıt vermiş çocuğun eline. Haydi bunu al ve çiz demiş. Çocuk kağıdı almış, heyecandan eli titreye titreye çizmiş çizgiyi. Vashti çocuğun çizdiği kağıdı alıp bakmış eğri büğrü çizgisine. Hmm, şimdi de bunu imzala demiş. Çocuk Vashti'nin verdiği kağıdı alıp altına adını yazmış ve tekrar Vashti'ye geri vermiş. Vashti de çocuğun çizdiği bu eğri büğrü çizgiyi alıp kendi resimlerinin yanına asmış. Çocuk buna çok sevinmiş ve Vashti'ye sımsıkı sarılıp teşekkür etmiş. Tam o sırada gök yarılmış. Gökten tam üç tane kırmızı elma düşmüş. Biri masalı anlatanın başına. Hmm, çok tatlı. Bir diğeri masalı dinleyenlerin başına. Açın ellerinizi, şimdi size atıyorum elmaları. Başınızdan alıp yiyin. Biri de masal kahramanlarının başına. Hadi alın elmaları. Birlikte atıyoruz. Hazır mıyız? Bir, iki, üç. Masalımız da burada bitmiş. Nasıl Pondi? Beğendin mi nokta masalını?
Hı hı.
Harika. Siz de bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.